2017'de yaşanan işkence iddiasını meclis gündemine taşıdı. Önerge verdi. Meclis Başkanlığı önergeyi kaba ve yaralayıcı olduğu gerekçesiyle reddetti. Gergerlioğlu, işkence kibarca nasıl ifade edilir diye sordu.
Afyon'da yaşayan MB, Gülen cemaati yapılanmasına yönelik operasyonlarda 2017 yılının Ekim ayında eşiyle birlikte gözaltına alındı. Bir pansiyonda asgari ücretle çalışan MB, Afyon Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'nde kendisine işkence yapıldığını iddia etti. Darp edildiğini, üzerinde iç çamaşırı kalacak şekilde soyulduğunu, kendisine elektrik verildiğini ve üzerine su döküldüğünü anlattı. MB, polislerin kendisini eşine de işkence yapmakla tehdit ettiğini söyledi. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, UYAP kayıtlarına geçen işkence ifadelerini meclis gündemine taşıdı. Araştırma komisyonu kurulmasını talep etti. Ancak önerge Meclis Başkanı Mustafa Şentop tarafından iade edildi. Red gerekçesinde anlatılanların kaba ve yaralayıcı olduğu ifade edildi. HDP Milletvekili Gergerlioğlu bu duruma tepki gösterdi. Yapılan işkenceler kibarca nasıl ifade edilir diye sordu.
HDP Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile son günlerde artan polis şiddetini, işkence iddialarını ve verdiği araştırma önergesinin reddedilmesini konuşacağız. Kendisi Skype konuğumuz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
İsterseniz önce verdiğiniz önergeden başlayalım. Önergenin reddedilme gerekçesi oldukça ilginç. Kaba ve yaralayıcı ifadeler gerekçesiyle işkence önergesi reddedildi. Nasıl kaba olabilir, nasıl yaralayıcı olabilir işkence, genel işkence iddiaları?
Şimdi efendim, işkence tüm insan hakları ihlalleri arasında son derece farklı, son derece önemli bir yerdedir. Çünkü insanlığa karşı işlenmiştir. Çünkü işkencede zaman aşımı yoktur ve insan hakları kavramları arasında en önemli, en müdahale edilmesi gereken bir ihlaldir. Biz bu konuyu yıllardır titizlikle takip ederiz ve işkence başvuruları alırız. İşkence iddiaları çoğunlukla sümen altı edilmeye çalışılır. Yargı aşamalarında çok önemli zorluklarla karşılaşılır ve en sonunda AİHM'e gider iddialar ve sonunda Türkiye dünyada ilk 3 sıraya girer. İhlaller açısından cezalandırılan, tazminat cezasına çarptırılan ülkeler arasına girer. Yani hem işkence vardır hem de sonrasında mahkemelerde bu iddianın sümen altı edildiği, yargılanmadığı apaçık ortadadır. En sonunda uluslararası mekanizmalar Türkiye hakkında işkence ile ilgili kararlar verir. İşte yine bir vaka var karşımızda ve 3,5 yıl önceki bir olayı bir vatandaşımız bize iletti. Burada ilginç bir husus var. Düşünün, insanlar o denli korkuyor, çekiniyor, tedirgin oluyor ki 3,5 yıl önceki bir olayı ancak bir şekilde cesaret bularak gündeme getiriyor, araştırılmasını istiyor. 3,5 yıl geçmiş ama bu vatandaş kendisine yapılanı unutmamış ve sonuna kadar bu işin peşinde olduğunu söylüyor ve bize ulaşmış. Yani aslında son derece vahim vakalar var. Son derece insanların ortaya çıkaramadığı, söyleyemediği vakalar var ve sonunda bize ulaşıyor. Bir milletvekili olarak milletimizin bir ferdinden gelen bu iddiaları biz de alıp değerlendiriyoruz ve son derece ciddi buluyoruz. Çünkü bir kişinin eşiyle beraber gözaltına alınması, gözaltı merkezinde çırılçıplak soyulması, üzerine su dökülüp elektrik verilmesi ve daha sonra affedersiniz cinsel organlarıyla ona darp edilmesi ve ardından da yan tarafta eşin duruyor, ona da aynılarını yaparız dendiği iddiaları son derece vahimdir ve bu kişi bu işkenceler konusunda kamera kayıtlarının olduğunu, efendim gözaltındayken beraber bulunduğu kişilerin de şahitlik edeceğini ve araştırılması gerektiğini iddia ediyor. O zaman son derece önemli bir iddiayla karşı karşıyayız. İktidar işkenceye sıfır tolerans diyor güya. Ama biz hiç öyle bir şey olmadığını, işkenceye %100 sümen altı olduğunu biliyoruz. Bunu birçok vakada da gördük. Daha öncesinde de biz ohal döneminde kaçırılan ve 108 gün boyunca işkenceye uğrayan zabit kişi isimli bir kişinin iddialarını da bize cezaevinden yazdığı mektupta meclis başkanlığına sunmuştuk. Kaba ve yaralayıcı ifadeler denmişti. Bu kişi de affedersiniz makatından cop sokularak işkence edildiğini iddia eden bilgiler içeren bir mektubu bize iletmişti ve biz bunların araştırılması gerektiğini, son derece vahim olduğunu belirtmiştik ama zabit kişinin mektubunda kaba ve yaralayıcı ifadeler vardır. Biz bunu gündeme alamayız denmişti. Şimdi yine ikinci oldu. Bu MB isimli kişinin iddiaları da yine meclis başkanlığına sunduktan sonra bize iç tüzüğün 67. maddesine göre kaba ve yaralayıcı ifadeler olan bir önergeyi biz işleme alamayacağız denmişti. Ama biz tek kelime milletvekili olarak yorum katmamıştık. Sadece vatandaşın iddialarını katmıştık bunun içine. Hani düşünün, size elektrik verilmesi, cinsel organlarınızla işkence edilmesi, eşinizle tehdit edilmeniz, küfür, hakaret, darp görmenizi siz nasıl kibarca anlatabileceksiniz?
Böyle yaralayıcı olmayan bir şekilde anlatacaksınız. Bu kişi bunları yaşarken ruhen ve bedenen müthiş bir şekilde yaralanmış ama anlatırken bunu anlatmayacaksın denilmek isteniyor. Kibarca anlat denilmek isteniyor. Yani size elektrik verilmesi ve zıplamanız, makatınıza jop sokulması nasıl kibarca anlatılır? Ben bunu meclis başkanlığına soruyorum. Bana bunu bir anlatsınlar bakalım. Bu ikinci vaka oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi niye vardır? Ben bunu sorarım. Bakın adı üstünde milletin meclisidir. Milletin fertlerinin iddia ettiği olayları araştırmak üzere vardır. Bir milletvekili olarak ben bu konuyu meclis başkanlığına soruyorum. Bakın bütün prosedürler tamamdır ama olay araştırmaya gelince kaba ve yaralayıcı ifadeler var deniliyor. Zaten vatandaşlar... Evet.
Ömer Faruk Bey, şunu söylemek mümkün mü? Meclis Başkanlığı'nın reddetmesi gerekçesi olarak yapılanlar kaba ve yaralayıcı olarak bulunuyor aslında. Çünkü ifadelerde ne olduğu anlatılıyor. Şöyle oldu, böyle oldu söyleniyor. Eğer bu kaba ve yaralayıcı olarak değerlendiriliyorsa aslında yapılan işkencenin kabulü ve soruşturma açılması zorunluluğu doğmuyor mu ortaya? Süreci bu yönüyle takip edecek misiniz?
Efendim, onlar bizim ifadelerimizi kastediyorlar. Hani başka ifadelerde de işte bir takım tanımlar getirdiğimiz zaman milletvekili olarak bunları meclis başkanlığı önergede kabul etmiyor. Ama bakın burada ilginç bir husus var. Biz bu işkence ifadelerinin hiçbirini kendi ifademiz gibi sunmadık. Tırnak içinde şu şahıs şunları söylüyor dedik ve buyurun bu konuyu bir araştıralım dedik. Meclis başkanlığı yapması gereken bu iddiaları araştırmak demektir. Çünkü bu Türkiye'nin itibarıyla alakalı bir husustur. Yarın öbür gün Türkiye AİHM'de işkence yapılan ülkeler arasında ilk 3 sıraya tekrar girerse bu Türkiye'nin itibarını zedeler. Burada kamu görevlilerini korumak kabul edilecek bir hadise değil. Ama biz bir cezasızlık politikası olduğunu, bir üstünü örtme politikası olduğunu hep biliyoruz. Şu anda da bakın bu tür işkencelerin üstü örtüldüğü için artan bir polis şiddetiyle karşı karşıyayız. Daha dün 3 tane çok vahim vakayla karşılaştık ve sosyal medya isyan etti buna. Bunun üzerine bakın bunlar kamerayla tespit edildiği ve sosyal medyadan tepki gösterildiği için Kadıköy ve Çorlu'da polisler açığa alındı. Peki ben size sorarım, bunlar kamerayla tespit edilmeseydi bu polisler açığa alınır mıydı? Hayır, kesinlikle. Ali Elhemdani 19 yaşında dur ihtarına uymadığı için vurulmuştu. Polis ifadesinde oruçluydum, ayağım kaydı, silahım Sendeledi, şu bu gibi yalanlara başvurmuştu. Kamera görüntüleri ortaya çıktı. Ali Elhamdanı dur ihtarına uyarak polise doğru yavaş yavaş dönerek yürümüş ve polis de nişan alarak tek kurşunla kalbinden vurmuş bu gencecik insanı. Bunlar kamera görüntüleriyle ortaya çıkınca ancak biz bunu bir araştıralım demeye başlıyorlar. Bakın böyle yaklaşırsanız kötü muameleye, işkenceye olacak iş değildir. Yine bakın biliyorsunuz daha geçtiğimiz 2-3 hafta öncesinde bir ufacık çocuk sokağa çıkma yasağını çiğnediği için sanırım Nusaybin'deydi. Polis tarafından kovalanarak havaya silah sıkılarak yakalanmıştı. Yani tırnak içinde yakalanmıştı. Düşünün 7-8 yaşındaki bir çocuk nasıl yakalanacaksa ve hayatı boyunca unutamayacağı bir travma yaşamıştı. Çocuklara, gençlere, yetişkinlere, kadınlara, erkeklere inanılmaz travmalar yaşatan bir güvenlik konseptiyle karşı karşıyayız. Bu kışkırtılmış bir durumdur. Bakın bu ciddi bir durumdur. Hani güvenlik görevlileri demokrasiyi, hukuku korumak için vardır. Vatandaşın güvenliğini korumak için vardır. Vatandaşa zulmetmek için, işkence etmek için, kötü muamele etmek için, tokatlamak için, ben yargıyım, ben kanunum, konuşma kardeşim, ben sana vuruyorsam bu kanundur demek için yoktur. Bakın bunlar son derece önemli. Biz tabii ki polis güvenlik önlemlerini alsın, güvenlik görevini yerine getirsin ama yasalar içinde kalsın diyoruz. Orantısız bir güç kullanmasın, kendisini yasa yerine koymasın diyoruz.
Peki. Peki. HDP Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ve ek olarak sağ olun, teşekkür ederim. Ben bir an evvel bu yanlıştan dönülmesini ve Sayın Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un araştırma önergemizi gündeme almasını bekliyorum. Bunu tüm kamuoyunda desteklemesini bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.